Hak dostum, hak diyerek başlayalım söze. Canlar, yanıldım bir çırak aldım. Yanıma gelmez, eve gelmez, külhani dükkanda yatır. Kovsam o da düşmez yanıma, şanıma kibardır. Çarşafsız yorganda yatır. Yahu haşa huzurdan, çırağını sever, eşek aldı pazardan. Eşek göze geldi, çatladı nazardan. Eşek çıktı mezardan, eşeğin aşkından ormanda yatır. Bizim çırak da hırtıyı pırtıyı toplamış, külhanda yatır. <laughs> Zamanı evvelinde deneyleriyle meşhur büyük bir alimden ve korkularımızdan bahsedeceğim canlar, korkularımızdan. Hani korkular gelir de bizleri aciz durumlara düşürür ya, işte onlardan bahsedeceğim. İbn Sina, büyük üstad, dağları bekleyen korkunun dehşetini bakın nasıl lafta bırakmaz. Korkuyu deney haline getirir. Bir gün iki kuzuyu iki ayrı kafese koyar. Aynı koyundan, aynı batında doğan, aynı cüssede, aynı kiloda iki kardeş kuzu. İkisi de aynı yemlerle beslenir ve iki ayrı yerde yaşar. Yani iki kuzunun fiziksel tüm yaşam şartları eşittir. O ne yerse o da aynısını yiyordur. Tek fark, eşit olmayan tek fark iç dünyalarıdır canlar. Oraya bir üçüncü kafes daha koyar. Hemen iki kuzunun yanına üçüncü bir kafes. Ve içine de bir kurt koyar canlar. Büyük alim kurt kafesini öyle bir yerleştirmiş ki kuzulardan sadece biri görebiliyordur bu kurdu. İki kuzudan sadece biri görebiliyor. Ve kuzu kurt kafese konduktan sonra kendisine iştahla, iştahla bakan kurdu hemen her gün görüyordur. <laughs> Günler, haftalar geçer. Kurdu gören kuzu giderek huzursuz olmaya, yem yememeye başlar canlar. Bırak yem yememeyi, uyumamaya başlar. Her gün kurt ağzından salyalar akarak ona bakıyordur çünkü. Günden güne zayıflar, çelimsizleşir ve sonuçta o kuzu ölür. Peki kurdu görmeyen diğer kuzu? <laughs> Sağlıkla büyür efendim, kurdu görmediği için. Gelişir, serpilir, koskocaman bir koyun haline gelir. Şimdi canlar, İbn Sina kurdu gören kuzunun korkunun verdiği huzursuzluk ve gerginlik yüzünden yaşam düzenini kaybettiğini ve bu yüzden öldüğünü söyler. Aslında o kuzuyu öldüren içindeki korkuydu der üstad. Ve kitabına da bu notu düşer. İşte bu deneyle de İbn Sina zihinsel etkinin sağlık ve bünye üzerindeki olumlu, olumsuz etkisini çok da iyi deneyimlemiştir. Unutmayın canlar, gereksiz korku, endişe, kaygı, stres ve paniğin insan bünyesine verdiği zararı başka hiçbir şey vermez, emin olun. Nelerden korkuyorsak aslında onu yaşıyoruz. Aklımıza gelen hep başımıza geliyor. Korktuğumuz için korunmuyoruz, korunamıyoruz. Aksine korktukça da hatalar yapıyoruz. Ve sonuçta da korkularımız yüzünden kaybediyoruz. Bir başka alimden bahsedeceğim. Mevlana Celaleddin Rumi'den. Bakın o da güvensizliğin ve yersiz korkuların bizi engellemesine fırsat vermemesi için Mesnevisinde bir takım hikayeler paylaşır. İşte o hikayelerden bir tanesine küçük bir örnekleme vereceğim. Mesnevi'nin içerisinden, kitabın mecmuanı köşesinden aldım, size aktarıyorum. Efendim, Rey şehrinde bir mescit vardır. Geceliğin o mescitte yatan kişi sabaha sağ çıkmaz. Korkusundan ölüverirmiş. Aman Allah'ım. Pek çok insan aynı sebepten bu şekilde o mescitte ölüvermiş. Bazıları orada periler var. Gece oraya girip çıkanlar kalanları öldürüyor dermiş. Bazıları da ise tılsımlı bir yer orası dermiş. Gece orada kalan ölür dermiş. Bir kısmı ise bakmış ki olacak gibi değil, her giren ölüyor. Kapısına bir yazı yazmaya karar vermiş. Demiş ki ya şu yazıyı yazalım. Ey konuk, sakın bu mescitte kalma. Canına kastın yoksa geceyi burada geçirme.
Burada yatıp uyuma, yoksa ölüm pusuda seni bekliyor diye yazalım der. Bir başkası der ki yok yok öyle değil. Geceleri kapısını kilitleyelim. Bilmeyen de bari içeri girip yatmaz kalmaz der. Bir gün mescidin kapısına korkusuz bir yiğit gelir. Mescidin şöhretini duymuştur, giren ölüyordur. Tecrübe etmek ister. Mescide girerken etrafına insanlar doluşur, der ki kardeşim sakın ha, sakın ha buraya girip gecelemeye kalkma. Burada kim yattıysa sabaha çıkamıyor. Derse de genç der ki beyler ben hayata doydum. Artık hiçbir şeye aldırış etmiyorum. Ya gerçekten söylenenler doğru ise de kendim görmek istiyorum der. İnsanlar der ki bak sen cevval birisin, baba yiğit birisin ama bırak şimdi baba yiğitlik taslamayı. Vazgeç bu sevdadan, canına kıyma evladım derler ama genç yok ben böyle ufak tefek şeylerden korkup kaçmam diyerek girer. Girmeden önce der ki dönüp bakın size bir hikaye anlatacağım der genç. Herkes mescide girecek olan gencin hikayesini dinlemeye başlar. Ağalar, bir çocuk bir tarlada bekçilik yaparmış. Elinde küçük bir tefi. Bu tefle içeri giren kuşları, böcekleri korkutup kaçırırmış. Bir gün Gazneli Sultan Mahmud'un yolu o çocuğun tarlasının bulunduğu tarafa doğru düşmüş. Ordusuyla birlikte o tarlanın kenarında konaklamış. Ordu da kösü, yani şu mehter takımlarında biliriz böyle kocaman iki davuldur. Deve üzerinde taşınan o büyük davullara kös denir efendim. İşte o kösü taşıyan deve çocuğun beklediği tepiyle korkuttuğu tarlaya girer. Ekinleri o deve o mini gırtlak yemeye başlar. Çocuk bakar ki devi tarlaya zarar veriyor, elindeki küçük tefi başlar çalmaya. Lakin <laughs> askerler çocuğa der ki evlat ya boşuna tef çalma ya. <laughs> O deve köz taşıyor, köz. Çocuk der ki taşısın. Ya taşısın olur mu? Senin o defin ona vız gelir vız. Bak o devenin üstünde bir kös var, görüyor musun? O nöbet davulu. Senin bu definden 20 kat belki 50 kat fazla gürültü çıkarır. Ses çıkarır. Yani deve gürültüye alışmıştır. Korkmaz evladım der. Genç, mescide giren genç der ki işte beyler ben de o deve gibi asılsız bir şeyden korkmam. Herkes birbirine bakar.
Genç mescide girer, kapıyı kapatır, o gece mescitte uyur. Gece yarısı korkunç bir sesle uyanır. Ses der ki, "Geleyim mi? Geleyim mi?" Bu müthiş sesle uyanır ama yerinden kıpırdamaz. Ses tekrar. "Geleyim mi? Geleyim mi?" Bu sefer genç ayağa kalkar. "Geleceksen gel ve erkeksen gel" diye bağırır. Onun bağırmasıyla birlikte tılsım bozulur. Mescidin her tarafından şakır şakır altınlar yağmaya başlar. O kadar çok altın dökülüyordur ki neredeyse kapıyı örtecek ve çocuğun dışarıya çıkması da engel olacak kadardır. Korkar genç. Hemen çuvalları alır, altınları doldurur çuvala ve gizlice dışarıya taşır, bir gizli yere gömer. Sonuçta cesur genç geriye çekilip korkmadığı için ömrü boyunca kendisini refaha kavuşturacak bir hazineye sahip olur. Eyvallah. Şimdi bu kıssadan çıkacak sonuç. Efendim, hayat sürekli korkacağımız bir şeyleri karşımıza çıkaracaktır. Çünkü hayatta kalmanın en temel duygularından biri korku ve korkudan sürekli kaçarsanız da hayatınız boyunca korkuya esir kalırsınız. Bu da sizi daha çok kaygılı, daha çok huzursuz, endişelere, vesveselere sürükleyen huzursuz bir hayata doğru sürükler. Fakat korkuların üzerine giderek onlarla yüzleşen insanların hayatın iniş ve çıkışlarıyla baş etme mekanizmaları hızla gelişir. Kendilerini daha güçlü hissederler ve hayatlarına daha çok kendileri yön verirler. Canlar, korkularınızı defle korkutmayın. Korkularınızdan kurtuldukça güçlenirsiniz. Sözlerimi William Shakespeare'in korkularımızı ifade eden bir cümlesiyle bitiriyorum efendim. İnsanlar sevmekten korkuyor, kaybetmekten korktuğu için. Düşünmekten korkuyor, sorumluluk getirdiği için. Konuşmaktan korkuyor, eleştirilmekten korktuğu için. Yaşlanmaktan korkuyor, yaşının kıymetini bilmediği için. Unutulmaktan korkuyor, daha dünyaya iyi bir şey veremediği için.
Ve sonuçta ölmekten korkuyor. Aslında yaşamayı bilmediği için. Haksız mı canlar? Evet. Canlar, her ne kadar sürçülisan eyledimse affola. Bu kıssaları bir mecmuanın kenarından aldım, sizlere aktardım. Sakiye sohbet kalmaz baki. Bir dahaki sefere huzurunuza çıkmak ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın canlar.